Doğada ufak bir gezinti yapıyoruz şu anda. Göynük'teyiz. İyi gezintiler dilerim. Şu karşıdaki tarlayı biçiyoruz işte, domuzların yatırdığı yeri. Birazdan öğleden sonra döver biçeri bekliyoruz. Gelecek, o biçecek. Şu karşıda gördüğümüz en yüksek tepe Ilgaz Tepesi. Buradan güzel gözüküyor. Kar yağdığı zaman daha çok belli oluyor tepe.
Şimdi buralarda silahsız falan geziyorum ama ayı da varmış diyorlar. Artık rastgele. Çocuk, çocukken buralarda çok zamanım geçti buralarda. Buzağıları otlattım. Bu ormanın içini adım adım biliyorum. Eskiden çok yağmur yağardı. Danaları boğlek tutardı. Şu sıklıklara girerdi o zaman. Biraz daha aşağısı, biraz daha sıklık. Çok güzel ot var ayrıyeten ormanda. Gördüğünüz gibi. Orman güzel. Sıklık. Evet. Gezimize devam ediyoruz. Burası Haşıl'ın dereye çıkıyor. Yukarısı. Yukarı doğru gidersek. Evet.
Orman basmış bu kadar. Bu kadar değildi aslında. Eskiden köyde insan çokken gelen giden olurdu buralara. O yol kapanmış yani, bu kadar değildi, açıktı eskiden biraz da. Dal budak inmiş yollara. Her an tavşan herhangi bir şey çıkabilir yani, belli olmaz. Bazen yatıyor kaçıyor. İyi biliyorum burayı zamanında. Eskiden burayı ekmiştik biz bu tarlayı traktörle. Tam karşıya bakarsak ağaçların arasından böyle tam karşısı Tosya gözüküyor. Tosya. Sanırım videomuza birazdan son vereceğiz. Evet, buradaki ağaçlar büyük çam ağaçları. Göynük burası. Aslında burayı kemerin sökmesi de diyorlar. <clears throat> Buradan böyle devam edersek Dağ çayına gideriz. Dağ çayı da güzel yani. Tam ormanın içi ay. Şelale falan var orada küçük de olsa. Şu gördüğünüz ormanın her tarafını adım adım bilirim yani. Evet, karşıda ekin biçtiğimiz yer. Videomuza son veriyoruz şu anda.